Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda ünlü Türk astronomu ve matematik bilgini Ali Kuşçu'yu tanıtmaya çalışacağım. Yaşadığı yüzyılın Batlamyus'u olarak bilinir. Asıl adı Ali bin Alaaddin bin Muhammed'dir. Babası Uluğ Bey'in kuşçubaşısı, Doğancıbaşı olduğu için bu soyadla meşhur olmuştur. Maveraünnehir bölgesinde doğduğu söylendiği halde ne zaman doğduğu hakkında bilgi bulunmamaktadır. bin dört yüz yetmiş dörtte İstanbul'da vefat ettiği bilinir. Mezarı Eyüp Sultan Türbesi haremindedir. Doğu ve Batı dünyasının on beşinci yüzyılın müstesna bir alimi olarak tanıdığı Ali Kuşçu, Batılı bilgin Barthold'un ifadesiyle yaşadığı yüzyılın Batlamyus'udur. Zamanında dünyanın en önde gelen bilginler arasında yer almaktadır. İlk ve dini öğrenimini Semerkant'ta yaptı. Daha çocuk yaşlarındayken matematik ve astronomi ile ilgilenmeye başladı. Devrin ünlü bilginler olan Uluğ Bey, Bursalı Kadızade Rumi, Gıyasuddin Cemşid'den matematik ve astronomi dersleri aldı. Semerkant Rasathanesi'ne Kadızade Rumi'nin vefatından sonra müdür oldu. Ali Kuşçu ilmini artırmak için Kirman'a gitti. Orada ayın şekillerini anlatan Hallu Eşkalül Kamer Risalesini yazdı. Semerkant'a döndüğünde eserini Uluğ Bey'e okuyunca Uluğ Bey'in takdirlerini kazandı ve onun vefatından sonra hacca gitmeye karar verdi. Giderken Tebriz'e uğradı. Orada Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'dan büyük ilgi gördü. Daha sonra Osmanlılarla barış sağlamak için elçi olarak gönderildi. Doğu ve Batı'nın ünlü bilgin ve sanatkarlarını etrafına toplamayı seven Fatih, Ali Kuşçu'nun ilmine hayran kaldı ve onu İstanbul'a davet etti. Ali Kuşçu elçilik görevini bitirdikten sonra yüz kişilik yakınıyla birlikte İstanbul'a geldi. İlme ve ilim adamına büyük değer veren Fatih Sultan Mehmet, o günün şartları içerisinde onu günde iki yüz akçe gibi yüksek bir ücretle Ayasofya Medresesi'ne müderris olarak tayin etti. Özel kütüphanesinin müdürlüğünü de ona verdi. İstanbul'daki ilmi çalışmaları ve verdiği derslerle çağını aştığını gösteren Ali Kuşçu, Mirim Çelebi, Hoca Sinan Paşa ve Molla Lütfi gibi büyük bilginler yetiştirdi. Ali Kuşçu'nun eserleri. Ali Kuşçu'nun çalışmalarını ikiye ayırmak lazım. Birincisi astronomi ve matematikle ilgili olanlar, İkincisi kelam ve filolojiye ait olanlar. Ali Kuşçu'yu ilim öncüsü yapan birinci kısımda yer alan eserleridir. Bunlar şunlardır. Risale fil Hey'e astronomiden bahseder. bin dört yüz elli yedide Semerkant'ta Farsça olarak yazılmıştır. Bir önsöz ve iki makaleden ibarettir. İkincisi Risale fil Fethiye, Fetih Risalesi. Üçüncüsü Risale fil Muhammediye. Dördüncüsü Ulu Bey Zici Şerhi. Beşincisi Tecridül Kelam.
Eserlerinden birisi de Risale fil Hisap, bir aritmetik kitabıdır. Üç makaleden ibarettir. Hint ve yıldız hesaplarını içine almaktadır. Ali Kuşçu ilmi ve fikri çalışmalarıyla çağını ve çağdaşlarını aşan bir ilim adamımızdır. O ilim tarihi önünde yerini almış, dindar bir Müslüman, vatansever bir Türktür. Ali Kuşçu'ya Allah merhametiyle muamele etsin. Ali Kuşçu gibi bilim adamlarını örnek almayı insanımıza nasip etsin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.